PKXD'ye Oasis güncellemesi geldi. Birçok yenilik getiriyor. Canavar laboratuvarında mumya, Sphinx'ten yeni bilmeceler, cin lambası ve bir de serap mı? Yoksa bir nokta nokta mı görüyorum? Bugün sizlerle birlikte PKXD'de bu bulamadığım Sky'ın olduğu adayı bulmak istiyorum. Sizlere sormuştum bu Sky'ın adası nerede diye. Siz bana yorumlarda demişsiniz ki hemen okuyorum. Esra Aydilek 1168. Abla hastane merdiveninden çık. Orada 3 silahşör pet var. Arkalarında ise harita var. Abla o harita ise Sky'ın olduğu adayı gösteriyor. İnşallah benim yorumumu okursun abla demiş ve ben şimdi Esra'nın yorumunu okudum. Şimdi hastaneye doğru gidiyorum. Hastane nerede? Bu arada yanımda Hilal ve evet yanımda Hilal var. Hilal'e bu videodan selam gönderiyorum ve 1 blok 3 hayranı. Evet ismini okudum. 1 blok 3 hayranı. Bu videodan selam gönderiyorum. Şimdi hemen gelin hastaneye gidelim. Burada burası lise. Hastane şurada. Hastanenin arkasında. Bir araca binelim bence. Ya da uçan halımızla gidebiliriz. Uçan halımla geldim. Tamam indim. Haritanın burada olduğunu söylemiş Esra. 3 tane pet var demiş orada. Aa yukarıda 3 silahşörleri gördüm. Nereden çıkacağım? Şuradaki merdivenden. Bu arada Yasemin kostümüne bayıldım. Çok güzelmiş. Yukarıya çıktım. Ha burada işte. İşte burada 3 silahşörler burada bekliyor. Çizmeli kedi, burada bir fare ve köpecik var. 3 kişi burada konuşuyorlar. Ne konuşuyorlar acaba kendi aralarında? Bence adayı bulmak istiyorlar. Bakın burada yerini söylüyor. Diyor ki biz buradayız. Hayır. Bir dakika. Nerede diyor? Bence burası şey. Mağara. Burası da neresi olabilir? Şurası. Aynen. Aha! Oradaki lokasyon işaretini görüyor musunuz? Orada olabilir mi? Tamam, oraya gideceğim şimdi. Bir dakika. Hemen uçak çıkaralım ya da uçan halımıza binelim. Aa burada uçan halıya binemiyorum. Bir dakika, burada inmem lazım. İnmem lazım. Acil çünkü orada galiba çıkmış olabilir. Hatta biz direkt ışınlanalım. Tamam. Nerede? Bak şu şey gözüküyordu, tamam mı? Bu şeyin olduğunu gördüm. Hemen uçan halıya binelim. Gidiyorum şimdi. Ya tamam buradaydı. Çarpı işareti burayı gösteriyor. Yoksa şunu mu gösteriyor? Ya bir yorum daha okuyacağım şimdi. Bir yorum daha okuyacağım. Hemen. Abla telefonun yanında bazen bir şey oluyor. Ona dokun yeni bir ada yazıyor. Gittiğin yere git, ada var Sky orada, lütfen beni videoya koy demiş. Erva 2451. Erva'ya da teşekkür ederim. Esra'ya da. Telefonun yanında bir şey çıkıyor demiş. Ne çıkıyor? <laughs> Telefonun yanında bir şey çıkmadı bana. Bir yorum daha okuyacağım şimdi.
Saja TV Fan. Abla alışverişin tam tepesine çık, peti çıkar, olduğu yerde kalıyor, hiç hareket etmiyor, yap çünkü seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim yorumu için. Şimdi Saja'nın söylediğini de deneyelim hemen. Bu sırada da telefonun kenarlarına falan bakarak olacağım. Çünkü orada Erva'nın dediği şey çıkabilir. Yani telefonun yanında ada şeyi çıkabilir. Okula demiş, alışveriş merkezine demiş. Şimdi alışveriş merkezinin tepesine hemen uçakla gidelim. Şöyle uçağa bindim. Tam alışveriş merkezinin tepesine çıkıyorum ve peti çıkarıyorum. Alışveriş merkezinin tepesine çıktım ve petimi de çıkardım. Aa, bu kim arkadaşlar? Burada Maker. Ha, onlar oyuncu mu? Şey galiba onlar kim ya? Onlar NPC falan mı? Aşağı iniyorum şimdi. İndim. Pet'in yukarıda sabit kaldığını söylemiş arkadaşımız. Ve evet, gerçekten pet yukarıda sabit kaldı. Ama biliyor musun Saca TV fan aynısını hastanenin tepesinde de çıkarsan oluyor. Hastanenin tepesine çıkarsan da. Hikmet Sadun Yüce 9714 Nimda kış güncellemesinde dışlanıyordu ve şu anda admin onu yere atmış olmasın demiş. Bence kış güncellemesinde de dışlanmıyordu. Yani öyle duruyordu yerde. Hediyeleri erken açtığı için Noel Baba ona kızmıştı. Şimdi de susuz kaldığı için bence yere yatmış. Kezban Koç, abla tavşan geri döndü. Pizza Guy'ın yanında tavşan çok mutlu demiş. Hemen tavşanı görmek istiyorum. Hemen tavşanın yanına gidelim. Pizza Guy'ın yanındaymış. O zaman araç çıkaralım hemen bir tane. Pizza Guy'ı bulmam lazım. Pizza Guy nerede olabilir? Ben var ya onun yerini hep karıştırıyorum arkadaşlar. Pizza Guy'ın nerede olduğunu. Şimdi arayacağım ve bulacağım. Bak nerede Pizza Guy şimdi? Burada bir yerde mi? Aa, buldum, burada işte Pizza Guy. Tavşanın burada olduğunu söylemiş. Hemen bakalım Pizza Guy burada. Tavşan nerede? Ha, burada. Tavşan oturuyor. <laughs> Buzu çözülmüş ve mutlu gözüküyor. Tavşanın içeceğinden aldım. İçeyim ben de bakayım tavşan içeceğini içince ne olacak. Bir daha içtim. Bir daha içtim. İçtim. Ya tavşan çok mutlu. Buzları erimiş. Artık ona zorbalık yapmıyorlar. Belki de 3 silahşörler bu tavşanı kurtarmıştır. Ne diyorsunuz? Şimdi bir sonraki yorumu okuyacağım. Cerendirella Fan ismi. İsmi çok tatlıymış. Abla o ana yerdeki birleşik kutularda el işareti var. Ona bastığında emoji veriyor. Beğenin üste çıksın demiş. Ana yerdeki birleşik kutularda el işareti. Ana yer. Ana yer dediği arkadaşımızın bence şurası ve birleşik kutular dediği de neresi olabilir? He, şu birleşik kutular. Tamam. Emoji veriyormuş. Bakalım neymiş emoji. Hemen bakalım. Hazır mısın diyor. Gözden geçir. Bu yıl 210 kez girmişim.
PKXD'ye. Sonra 23,88 saat oynamışım. Bir gün bile değil. <laughs> 5 evcil hayvan savaşına katılmışım. Ve 102 tane evcil hayvan mı değiştirmişim? 124 görev tamamlamışım. XD Race'i en çok oynamışım. Ve yeni bir emoji kazandım. Arkadaşımızın da söylediği gibi. Ay çok tatlı. Böyle piksel bir rakun kazandık. Ve devam edelim. Burada da gösteriyor bize her şeyimizi. Bu sayfayı kaydedebilirim ya da Youni'mde paylaşabilirim sanırım. Youni işaretine bastım. Bakalım paylaştık mı? Şimdi çıkış dedim. Hemen Youni'mi kontrol edeceğim. Takip et. Aa, benimle birlikte fotoğraf çekilmiş. Defnoş'un fotoğrafı çok tatlı olmuş. Ona bir kalp bıraktım. Şimdi kendime geçeyim. Evet, burada paylaştım görmüş olduğunuz gibi. Siz de Youni'ye basarsanız paylaşabilirsiniz. Şimdi tekrardan bir yorum okuyalım. Ece Can 4933. Ceren abla seni çok seviyorum. İsmim Elif Ece, ismimi okur musun demiş. Elif Ece'nin ismini okudum. Ben de seni çok seviyorum. Bu videodan da sana selam gönderiyorum. Şimdi tekrardan Sky'ın adasında bulma görevine geri dönebiliriz. Çünkü bir türlü bulamadım. Dedektif kıyafeti falan mı giysek, ne yapsak? Sizlerin mesajlarında görmüştüm. Orada bir obi tamamlıyormuşuz. Obiyi tamamladıktan sonra Sky'ın adasına gidiyormuşuz. Ama bir türlü gidemedim yani. Sadece gerçekten hastanede nerede olduğunu gösteriyor. Bir tekrardan şu hastaneye bir çıkalım biz. Gelin. Hastanenin oraya geldim. Şimdi bir bakacağım tekrardan. Şimdi burası şu yer. Yukarısında kırmızı işaret var. Şurası yukarısında kırmızı işaret var. Tamam mı? Duru ve bu arada Özgüç TV yanıma geldi. İkisine de bu videodan selam gönderiyorum. Bir de oradan böyle çizmiş, ödülün burada olduğunu söylemiş. Sizce şurası nereye denk geliyor? Tepesinde taş olan bir yer. Şöyle bir bakayım mı? Tepesinde taş olan yer neresi? Bir gelin. Tepesi şurası. Tamam, ödülün orada olduğunu söylüyor. Oraya çarpı işareti atmışlar. Oraya bir gidelim. Hemen bir gidiyorum oraya. Acaba oraya gittikten sonra açılıyor olabilir mi? Tamam, bakın. O tepesinde böyle taşımsı bir şeyin olduğu yer bence buydu. 3 silahşörlerin oradaki haritada. Tam burada bir yerde. Bir bakacağım. Şöyle aşağıya falan mı insem? İndim aşağıya. <gasps> Ya orası değil. Hayır, heyecanlandım. Yok. Suyun altına falan girelim mi be suyun altına? İn bakayım suyun altına. İn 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 in. Bak burada bir şey var mı? Şöyle bineyim mi? Yok. Çarpı işareti buradaydı.
Bir türlü Sky'ın olduğu yeri bulamadım. Suya girdiğim zaman en, en, en gıcık şey yukarıya çıkamamak bence. Bir de arkadaşlar buradan balık tutabilirmişim. Buradan bir balık tutalım mı? Buradan çünkü Kerem balık tutuyor. Belli ki burada bir şey var. Biz de şuraya bir atalım. Bakalım belki buradan bize bir balık gelir. 3, 2, 1, başla. Böyle basıyorum. Balığın olduğu yerde tutmam gerekiyor. Tamam. Tamam. Ve çıkardım mı? Çıkardım. Yengeç vahası balığı geldi. <laughs> İlk defa balık yakaladım. Tamam. Şimdi tekrardan bulmaya devam edebiliriz. Belki hediye buradadır. Belki buradadır. Yoksa 3 silahşörlerin gösterdiği hediye buradaki gül olabilir mi? Çünkü biz buradaki gülü almıştık. Ha, belki olabilir. Gülü gösteriyor olabilir. Tamam, bunu yiyelim şimdi barbekü. Bir tane daha yiyeceğim. Tamam, şimdi tekrardan şu yere ışınlandım. It's down on the robot island next to the hospital and store. Hastaneyle şimdi arkadaşlar tekrardan ben YouTube'dan nerede olduğuna dair bir baktım ve hastaneyle alışveriş merkezinin ortasında olduğuna dair bir şey gördüm. Bir bakacağım şimdi. Şuradan aşağıya mı gitmem gerekiyor yani? Gelin bir bakalım. Bir obi yapmamız gerekiyormuş. Hani hastane burada. AVM de orada. Yok işte. Tamam. Hastane burada. Şuradaki kutuyu bir alayım. Kutunun içinden para çıktı. Şu haritaya şöyle iyice bir tıklayayım. Şunların üstüne bir tıklayayım. Şöyle şu kafalara tıklayayım. Tamam. Sonra buradan bir çıkayım. Ya bir şey diyeceğim. Şuraya gidecek olabilir miyim? Arkadaşlar robot da burada çünkü. Bir gideyim mi? Gittim. Burası neresi? Burası başka bir yer. Ve robotların dünyası gibi bir yerdeyim. Sanırım doğru yaptım. Robot adasında olduğunu söylemişler ama robot adasına gidiyorum. Orada yok. Arkadaşlar bir şey göstereceğim şimdi size. Eğer ki buradan oturursanız Ana yere ışınlanıyorsunuz ama kalktığınız zaman tekrardan buraya geliyorsunuz. Nasıl yani? Bakın şimdi. <laughs> Bakın neredeyim? Ama bak şimdi kalkacağım. Tekrardan buraya geliyorum. Aynı şey arkada oluyor mu diye bakalım. Burada olmuyor. Şu tarafa oturursam olmuyor. Ama bakın buraya oturursam burayı gözleyebiliyorum. Vay canına. Peki bu tarafa oturursam şu tarafa gene aynı şekilde buraya ışınlanabiliyorum. Eğer ki burada mesela bir arkadaşınız var, onu buradan izleyebilirsiniz. Küçüldüm sanki. Küçük oldum. Buradan her bir şey aldığımda farklı bir şey oluyor. Bakın şimdi tekrar bir şey alacağım. Küçüldüm. Küçülerek acaba burada bir yere girebilir miyim? Dur bir bakayım. <gasps> Buraya girdim vallahi. Çıkamıyorum şimdi. Ha, çıktım. Ana yerdeki ağaçlara vurursam ne olur? Bir de arkadaşlar diyelim ki ağaca vuruyorsunuz ya. Buradan eğer ki kırmızı düşerse size altın veya elmas veriyor. Ama eğer ki ağaçtan mor renkli bir hediye paketi düşerse bu da size pet veriyor. Bana şimdi kırmızı düştü ama mor düşseydi pet verirdi. Bir daha bastım. Bakın bundan da altın veya elmas çıkacak. Bakın altın çıktı. Bir de arkadaki ağacı şöyle bir çarpalım hemen. Bundan da gene altın çıktı. Ama eğer ki söylediğim gibi mor renkli bir hediye paketi görürseniz onun içerisinden pet çıkıyor.